Merhaba sinema severler, sinemacıya hoş geldiniz. Ben Muhammed. Evet, yeni bir dizi incelemesiyle daha sizlerin karşınızdayım efendim. Book of Boba Fett. Beklediğimiz, görmek istediğimiz, yani Star Wars dünyasında görmek istediğimiz hareketlere devam eden dizilerden bir tanesi sonunda bizlerin beğenisine sunuldu efendim. Uzun zamandır bekliyorduk, haberlerini konuştuk, ettik, işte şu olabilir, bu olabilir, fragmanı geldi, tepki verdik. Ve o merak ettiğimiz diziye sonunda 29 Aralık günü kavuştuk efendim. Ve değdi mi derseniz bence kesinlikle değdi diyebilirim. Yani net olarak Mandalorian'da yapmak istedikleri ve yaptıkları şeyi Book of Boba Fett'te de yine devam ettirmişler. Gayet güzel bir şekilde başladı ki bu bölümler siz eğer takip edecekleriniz, düzenli olarak takip edecekler varsa kanalda tamamıyla incelemelerimiz, göndermeler, ondan sonra şurada şu vardı, burada bu vardı, şuraya atıfta bulundular. Görsellerle zaten anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Spoilerlı anlatacağız yani her zaman olduğu gibi. Ve hazırsanız başlayalım efendim. Çünkü ben bölümü 3-4 defa izledim. Çünkü böyle kaçırdığım detay var mı yok mu çok böyle merak ettiğim bir iş olduğu için biraz ince eleyip sık dokudum efendim. Evet, başlayalım isterseniz. Evet efendim. Bölümümüz Jabba'nın sarayıyla başladı. Pardon. Artık Boba Fett'in sarayı desek, Lord Fett'in sarayıyla başladı diyelim. Yani böyle önce bir dışından başladık, daha sonrasında içeriden başladık. İşte o Luke'un meşhur hatırladığımız işte yürüyerek geldiği o uzun koridor, sonrasında taht odası, buraların boş olduğunu, işte sarayda artık kimsenin olmadığını falan bir gösterdiler. Sonrasında da zaten Bafta tankını gördük. Bafta tankı zaten direkt bir gönderme. Hepimiz zaten biliyoruz bunu. Luke'un Bafta tankında kaldığı dönemle aynı mantığa, işte oradaki işte o da Bafta tankında kaldı. Bu da burada Boba Fett de Bafta tankında kaldı. Ki burayla ilgili ufak bir benim dikkatimi çeken bir olay daha var. Sizler de fark etmişsinizdir. Mandalorian'da hatırlayacak olursanız Boba Fett'in yüzünde yaralar vardı. Çok belirgin bir şekilde. Burada tanka girmenin o etkisi sayesinde o yaraların daha soluklaştığını, hatta birkaçının artık yok olduğunu görüyoruz. Bence o konuda da gayet güzel bir yani evren içerisinde tutarlılık sağlamışlar. O kısım hoşuma gitti. Evet efendim, daha sonrasında birden flashbackler görmeye başlıyoruz ki flashbackler kısmında Kamino'yu görmek bir anda, yani tak diye Kamino'yu gördük. Kamino'yu görürken de hemen şurada köşede fark ettiğiniz üzere Slave One'ı gördük. Benim de burada ufak bir Slave One'ım var zaten. Yani bu tarzda ufak detayların zaten olacağını biliyorduk. Orada Slave One'ı gördük. Kamino'nun eğer izlemeyenler varsa burada bir spoiler olacak.
Bad Batch'te yıkıldığını biliyoruz. En azından bu şehrin yıkıldığını biliyoruz. Yani imparatorluk tarafından. Yani bu şekilde ufak da bir anma olarak güzel durmuş. Daha sonrasında da o Geonosis Savaşı'ndaki başlangıcındaki işte Jango Fett'in öldürülüp Boba'nın gidip onun kaskını alıp kafasına böyle yasladığı kısım tekrardan bizlere sunuldu. Attack of the Clones filminden. Yani bu da güzel bir detaydı yine. Ardından da belki de birçok insanın, özellikle ben de çok merak ediyorum. Tamam, genişletilmiş evrende bunun bir cevabı vardı. İşte Sarlacc'tan Boba Fett nasıl kurtuldu? Yani genişletilmiş evrende bir cevap vardı. Fan filmleri çekildi, edildi buna. Yani bu adam buradan nasıl kurtuldu? Sarlacc yaratığından nasıl çıktı oradan diye bir sürü konuşmalar etti, döndü. İşte bunun üzerine kitaplar, çizgi romanlar yazıldı. Burada dizide de onlara biraz da referans vererek yapılmış, ayrıntı ayrıntı geleceğiz. Şimdi burada belki de en çok birçoğumuzun detayını hemen şey çekmiştir. İçeride bir Stormtrooper var. Yani düşünüyoruz şimdi Jabba'nın kum aracı düştüğü zaman etrafta Stormtrooper falan yok. Ama eğer genişletilmiş evrene biraz hakimseniz şöyle bir olay var. Sarlacc'lar yedikleri şeyleri çok uzun sürelerde sindiriyor. Burada da bu Stormtrooper'ın İmparatorluk döneminde yine içine düşmüş, belki kazara belki bilerek burada içine düşmüş bir Stormtrooper olduğu çıkartımını yapabiliriz. Burada ayrıyetten yine Boba'nın onun işte oksijenini alıp kendine bağlaması gibi bir olay vardı. Kurtulması kısmında ise normalde şöyle bir durum yaşanıyordu. Yani en azından çizgi roman kısmında hangisiydi o? Hatırlamıyorum. Tales of Jabba Palace diye bir ek kitap kısmında. Orada jetpack'ini patlatıyordu. Sırtında uçmak için kullandığı jetpack'i patlatıyordu. O şekilde çıkıyordu. Burada baya baya daha biraz daha sert olsun, daha biraz daha Boba Fett'e yakışır ki jetpack'i patlatmak değil ama burada doğrudan kolundaki alev fırlatıcıyı kullanarak böyle yaka yaka çıkması çok güzel bir detay olmuş, onu söyleyebilirim. Ardından da zaten şu kumdan çıkma sahnesi ya çok iyiydi ya. Yani net olarak hem fan yapımına hem genişletilmiş evrendeki o esere net olarak oraya göndermeyi sağlamışlar yani. Böyle kumun içerisinden önce elinin çıkıp sonradan kendisini çıkartmaya çalışıyor. Orada ufak bir kelime söylüyor. Yapamıyorum falan filan diyor ama zorluyor kendini, çıkıyor. Belki tek bir ufak bir hata diyebileceğimiz bir şey var burada. Fark ettiğiniz üzere vizörün önü neredeyse kapalı. Çok az bir yerlerde açıklıklar var. Bir sahnede kaskın doğrudan içerisinden görüyoruz. Vizörün doğrudan içerisinden görüyoruz. Tamamıyla cam gibi bir görüntü var orada. Bir hata diyebileceğim yer orası ama hiç sıkıntı değil. Devam edelim efendim. Daha sonrasında Boba zaten yorgun düşüyor. Düştüğü yerde kalıyor.
Sonra da zaten bizim çölün hurdacıları hemen gelip çöküyorlar. Arkada zaten yine Jabba'nın uçan çöl gemisi var. Daha sonra zaten zırhın nasıl söküldüğünü yine en çok merak ettiğimiz sorular. Ya bu adam zırhtan nasıl ayrıldı, zırhı nasıl aldılar bundan falan diye düşünüyorduk. Zırhı da bu şekilde almışlar. Hatta zaten Mandalorian'da zırhı tekrardan orada falan da görmüştük, etmiştik. Böyle güzel bir göndermesi ki onlar zırhı görünce de bir ufak bir muhabbet dönüyordu gibi orada. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet efendim, daha sonrasında da Tusken Raiders, yani çöl insanları geliyor ve yani Boba Fett'i baya baya eşek sudan gelene kadar döve döve götürüyorlar. Ki şurada şöyle bir sahne var arkadaşlar. Burayı niye aldın diyebilecek olanlarınız vardır. Hemen ufakça bir basit açıklama yapayım. Benden yaşlı, yaşlı da demeyeyim, benden daha olgun Star Wars kitlesi şunu çok iyi biliyorlar ki Star Wars bir uzay westernidir. Yani burada da western filmlerine illaki bir gönderme olacak. Tamam, müzikleriyle işte en hızlı silah çeken silahşörleriyle falan zaten bunu yapıyorlardı ama şu planın kullanılması, hani o western filmlerinde eğer izlediyseniz bilirsiniz, böyle eller bağlı götürülür ya arkadaki kişi. Ya bunu alıp birebir yapmaları yine bana, ya bu insanlar gerçekten bize şunu söylüyorlar. Ya biz bunu orijinal Star Wars hayranları için yapıyoruz. Biz çünkü orijinal Star Wars fanlarıyız ve onlar için yapıyoruz bu işi dedirten yapım noktalardan bir tanesi oldu bu benim için. Evet efendim, daha sonrasında zaten bölümün ismi geldi. Stranger in Strange Land, yani yabancı topraklardaki yabancı olarak. Ki bu bölümün ismini açıklanan bölümlerde görmemiştik. Değiştirilmiş yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü açıklanan bölümlerde yani Champion vardı, Assassin vardı, Syndicate, Battleground, Homeworld, Warlord, Showdown ve Hunter diye isimler vardı. Tahminimce Homeworld ile değiştirilmiş olabilir. Belki bir ihtimal diyorum. Yani olabilir. Şimdi efendim devam edelim. Daha sonrasında yine böyle tanıdık yüzler görmeye devam ediyoruz. Aslında tanıdık değil. Galakside gördüğümüz Rodian'lardan bir tanesi. Greedo'nun ırkından. Kendisi Greedo zaten New Hope filminde gördüğümüz karakterlerden bir tanesiydi. Kantina sahnesinde hatırlarsınız. Yani bu kısımlar da gayet iyiydi. Ki Lucas'ın böyle ki bölüm içerisinde aslında onu çok yaşadık. İlerleyen kısımlarında da ondan bahsedeceğim biraz. Yani Lucas biraz daha böyle kukla kullanmayı seviyor ya yapımlarında işte. Tamam, daha sonrasında yeni üçlemeyle 1-2-3'te 7-8 demiyorum. 1-2-3'te biraz daha CGI efekt kullanıyordu ama eski filmlerinde tamamıyla biraz daha kukla üzerine kullanılıyordu ya. Bu birinci bölümde bana bu çok geçti. Yani sürekli olarak kuklaları kullanmaları ki burada yine aynı şekilde Tusken'ların yaratığında da yine aynı şekilde kukla kullanılmış olması beni gayet mutlu etti. Çünkü çok güzel duruyor. Yani basit durabilir. Yani yeni yeni başlayan arkadaşlar varsa, ya bu nedir diyecek olan arkadaşlar varsa, arkadaşlar burası böyle güzel duruyor bence ki orijinaline sadık kalınıyor bu sayede. Evet efendim, devam edelim. Daha sonrasından bir kaçma girişimi olmuştu. O girişimde fark etmişsinizdir siz de. Daha daha öncesinde görmüştük aslında bu karakteri. Elinde bir sopa var. Daha sonrasında Mandalorian'da Boba Fett'in elinde tuttuğu bu asa sopa karışımı bir şey. Bu karakterin elinden gelmiş. Yani kendisi mi verdi, yoksa ona bir şey oldu, Boba Fett mi aldı, yoksa bir düello kısmında kazandı mı, etti mi bilmiyoruz. Burası tabi bu flashback sahneleri sezon içerisinde yayılmış durumda. Daha da göreceğiz. Yani onunla da ilgili ilerleyen kısımlarda konuşacağım. Evet efendim. Devam edelim. Daha sonrasında belki de yani şöyle söyleyeyim. Birçok yapımı kapsayabilir bu. Ya gördüğümüz en güzel zırh giyme sahnelerinden bir tanesini gördük böyle. Botlarla başladı, sonra işte kemer, dizlikler, efendime söyleyeyim ana gövde zırhı, kask falan derken ya muazzam bir zırh giyme kısmı ile karşılaştık. Ki burada onu giydirenin de droidler olması gayet yine güzel bir kısımdı. Ve sonrasında da ziyaretler başladı. İşte doğrudan işte saygılarını sunmaya, haracını vermeye, vergisini vermeye gelen kişileri görmeye başladık. Çünkü artık Boba Fett net olarak bir Fortuna'nın yerinde, onun öncesinde de Jabba'nın yerinde yani. O yüzden de artık ona biat edilecek, ona haraç verilmeye başlanacak. Arkadaki droid'i hatırlıyoruz arkadaşlar. Yani onu da yine orijinal filmlerden hatırlıyoruz. Kendisi yine Jabba'nın sarayındaydı. Burada da kendisini görmek gayet güzel bir dokunuş. Kendisi ayrılmamış buradan, kalmış yani gitmeyenlerden bir tanesi. Daha sonrasında da efendim bir Trandoshan var. Bossk'un ırkından. Yani çok güzel göndermeler bunlar. Elinde tuttuğu bir Chewy'nin ırkının vallahi ismi gelmedi. <laughs> Unuttum. Çok çok affedersiniz. <laughs> Yani Chewy'nin ırkının işte zaten düşmanlar baya baya birbirlerini yiyorlar. Onlardan kürkünden bir tanesi. Yani bu şekilde olması yine işte o düşmanlığı da bir noktada veriyor. Ki biz bunu net olarak yani şeyde de görmüştük. Clone Wars'ta da görmüştük. Birbirleriyle bayağı sürtüşme içindeydi bu iki ırk. Burada da görmüş olmak hoş oldu. Evet efendim, daha sonrasından da bu karakteri gördük. Bu karakteri yeni yeni biliyoruz. Daha öncesinde gördüğümüz bir karakter değil. Kendisi Valinin, başkanın mesajcısı mı diyeyim, yardımcısı mı diyeyim artık o tarzda bir karakter. Yani kendisi Başkan Domo'nun habercisi gibi bir şey işte. Bizimkiler işte haraç verecek diye falan bekliyorlar. Bu adam haraç istiyor. Yani orada da işte ilerleyen kısımlarda Başkan Domo ile aralarında bir sürtüşme bir şeyler olacak. Net olarak bunu da söyleyebiliriz ki bölüm içerisindeki aksiyon sahnesinde net olarak ben başkanın yaptığını düşünüyorum. Yani böyle de bir durum olabilir efendim. Evet, daha sonrasında da devam edelim. Gamorrean 2 korumasını görüyoruz. Bunlar daha öncesinde de yine hem Jabba'ya hem Bib Fortuna'ya hizmet etmişler. Şimdi de Boba Fett'e hizmet etmek istiyorlarmış. Net olarak önce orada işte cezalandıralım, öldürelim, işkence edelim falan muhabbetleri döndü. Yok, Boba Fett eğer sizleri bağışlarsam bana hizmet eder misiniz dedi. Bunlar da direkt dizi çöktüler zaten ve arkasına düştüler, gezmeye başladılar. Evet efendim, daha sonrasından gelelim Mos Espa şehrine. Şimdi bizim New Hope filminde gördüğümüz Mos Espa değil arkadaşlar. Orası Mos Eisley. Yani burası Mos Espa, başka bir şehir. Mandalorian'da da adı geçmişti ki lore'u bilenler daha net olarak biliyorlar. Yani Tatooine'de 3 tane büyük şehir var. Yani Mandalorian'da zaten kayıp olan bir tanesine gidildi. Mos Eisley'i zaten biliyoruz. Mos Espa'da bu büyük şehirlerden bir tanesi. Ve burada da kendisini gördük efendim. Böyle geniş, güzel bir şekilde yapılmış şekilde gördük. Daha sonrasında da şu sahne beni çok sevindirdi. Ben bu kısımda Boston Dynamics'in robotlarının kullanılmasını çok sevdim. Yani Star Wars robotlarına falan da biraz benziyorlar ama biraz da farklılar ama güzel olmuş. Üzerlerine falan kaplamalar falan atılmış. Şuradaki droidler arkadaşlar. Bunları da buraya koymaları güzel olmuş. Ki bu sahnelerdeki bu tahterevan muhabbeti de güzeldi. İşte tahterevanla niye gelmedik falan filan, işte insanlar sana saygı duyardı ederdi diye Fennec Shand'in sürekli işte Boba Fett'e bir konuşması vardı ki daha sonrasında işte kantineye girdiklerinde Madame Garsa'nın işte tahterevanınızı göremedim efendim, aracınızı göremedim falan demesi. Yani burada ben kullanmıyorum, ayaklarımla geldim işte diye farklı bir yönetim biçimi sergileyeceğini Boba Fett'in biraz daha göstermiş oldular. Evet efendim, yine buradan hemen efendim yine orijinal seriden Rebo daha öncesinde de zaten görmüştük kendisini. Sonucunu ne olduğunu ne bitti hiç bilmiyorduk. Jabba'nın sarayındaydı kendisi. Ne oldu ne bitti bilmiyorduk. Kendisi burada çıktı. Sanctuary de çıktı. Yani bu da güzeldi. Güzel bir gönderme.
Ki burada bir göndermemiz daha vardı efendim. Bir değil iki var droidlerle alakalı. Burada hatırlarsanız R2'da Jedi'ın dönüşünde, Return of the Jedi'da Jabba'nın yine kum aracında şey yapıyordu, işte servis droidliği yapıyordu. Burada yine bir Astromech yine servis droidliği yapıyor. Bir de sizler de yine bu kantina sahnesinde fark etmişsinizdir. O kısmı sonradan geldi aklıma. Bir tane ortada kurpiyer droid vardı, işte kumar oynayanlar falan vardı ya o sırada. Kurpiyer droid vardı, kafasında yeşil şapka falan var. O droidi biz daha önce görmüşüz. Ben sonradan aklıma geldi. Ya ulan bunu bu kadar niye gösteriyorlar falan diye düşündüm. Sonra Rebels'i biraz hatırladım. Rebels'te de vardı o droid. 2 bölüm falan olmuş olması lazım o droid'in. Onu da oraya koymaları bence güzel bir gönderme olmuş. Daha sonrasında Madame Garsa ile karşılaştık efendim. Kendisini ilk fragmanlarda işte karıştıranlar falan oldu. Jabba'nın sarayındaki şarkıcı ablamızla falan karıştıranlar oldu. Hayır değil kendisi. Başka bir karakter, yeni bir karakter. Hoş geldin diyoruz. Ve ben tahminimce birçok büyük böyle ufak tefek de olsa, büyük de olsa birçok olayın içerisinde olacağını düşünüyorum. Ki belki de Boba Fett'in böyle kıymetli müttefiklerinden bir tanesi olabilir ilerleyen kısımlarda. Çünkü hiç öyle düşmanca falan yaklaşmadı ama yani belki de bana bulaşmasın diye de olayı diyor olabilir. Evet efendim, daha sonrasında da zaten işte haracını da verdi. Ki haracı verme biçimi güzeldi o kısımda. Ki haracı da verdiği paraları fark ettiyseniz isyancı paraları da var efendim içerisinde ki ağırlıktalar. Burada da galaksi içerisindeki ufak dengelere yine göndermeler yapıyorlar. Aynı Mandalorian'da olduğu gibi. Mandalorian'da da çünkü doğrudan ilk sezonunu hatırlayacak olursak doğrudan bir atıf yoktu yani. Doğrudan işlerin içine girmiyorlardı. Ufak ufak atıflarda bulunuyordu. İşte şurada şöyle oluyor, burada böyle oluyor diye. Burada da benzer bir mantık işlenecek gibi geliyor efendim bana. Ki böyle göndermeleri de hoş olmuş. Daha sonrasında da o fragmanlarda da gördüğümüz ışın kalkanlı dövüş sekansı başladı. Ellerindeki silahlar bana biraz daha şeyi hatırlattı. Keşke hatırlatmasaydı. Bu New Order'ın Stormtrooper'larının kullandığı bu elektrikli job tarzındaki şeyleri hatırlattı. Ki başka şeyler de var zaten Star Wars evreninde ama yakın zamanda onları falan gördüğümüz için doğrudan onları hatırlatması biraz da enteresandı. Bir de galiba yanlış hatırlamıyorsam Bad Batch'te de bu tarzda silahlar kullanan kişiler gördük. Bunlar ben net tahminim olarak başkanın adamları, Başkan Domo'nun adamları göndermiş. Aradan çıkarttırmaya çalışıyor Boba Fett'i Fennec Shand'e falan. Ki ben işlerimi istediğim şekilde yürütebileyim. Yani belki bir Fortuna'yla aralarında ne vardı ne yoktu bilmiyoruz ama Burada belki bir durum olmuş olabilir. Buradaki aksiyon sekansını ben şahsen beğendim. Kamera açıları falan çok güzeldi. Yani böyle bir durumda nasıl kurtulur, nasıl edilir? Yani tamam, Boba Fett çok büyük bir savaşçı, bayağı iyi. Ama artık yaşı gelmiş, kalabalık, Ray Shield'larla etrafınızı kısmışlar ki roketi fırlattı. İlk kısımda bir geri sekti falan. Acayip bir kısımdı orası. Yani bunları da göstermiş olmaları iyi oldu. Ki daha sonrasında Gamorrean'ların gelip onları kurtarmasıyla zaten aksiyon daha da hızlandı. Ve Boba Fett'in burada yaralı dahi olsa yani düşmanını hiç affetmediğini gördük. Burada Fennec Shand'e de zaten onların peşinden giderken işte bir tanesini sağ olarak getir dedi net olarak Alive diye. Ki orada da Fennec Shand sonrasında o güzel parkur kısmından sonra çok güzel çekilmişti bence o kısım. Yani aksiyonu güzeldi. Ki Ming-Na Wen böyle rolleri seviyor, oynuyor. Zaten resmen üstüne yapıştı hanımefendinin bu roller. Yani bu tarzda aksiyon karakterlerini daha çok oynuyor. Burada da verilen görevi tabii yerine getirdi hemen kendisi. Evet efendim. Gel gelelim daha sonrasından yine tekrardan atladım mı diye bakıyorum. Yok, atlamamışım. Daha sonrasında tekrardan Bafta tankına döndü ve tekrardan flashbackler gelmeye başladı. Buradaki bu duman sahnesini net olarak yine New Hope'da Luke'un evinin yandığını gördüğü yere bir gönderme. Buradaki işareti ben bilmiyorum. Şahsen sizler biliyorsanız yorumlara yazmanızı rica edeceğim. Ama bu arkadaşları biz daha sonrasında göreceğiz. Çünkü fragmanlarda gördük bu arkadaşları. Boba Fett Tusken Raiders'ın yanındayken gidiyor bunların ağzını burnunu kırıyor yani net olarak biliyoruz onu. Evet efendim, daha sonrasında da işte Tusken, bu Younglings kendi tabiriyle Boba Fett'in, ki o da güzel bir gönderme aslında. Tamam, genç bir çocuk ama Younglings'i genelde Star Wars evreninde daha padawan bile olmamış bu güç kullanabilen çocuklara diyorlardı. Burada da böyle bir şey kullanıyor olması bence hoş olmuş. Aslında tam olarak güç kullanan mıydı? Yok ya, genel olarak kullanılıyordu ama daha çok biz bunu hep Jedi'ların ağzından duyduk ya. Benim aklımda biraz öyle kalmış. Yani sanki onlara deniyor gibi hep geldi. Genelde Clone Wars'ta sürekli Yoda kullanıyordu bunu. Evet efendim. Burada da işte Tatooine'in biraz daha ekolojik yapısıyla ilgili bir <laughs> durum görüyoruz. İşte su nasıl bulunur, nasıl edilir? O tarzda bir ders verir niteliğinde işte bu bitki örtüsünde su nasıl bulunur, nasıl edilir? Onunla alakalı bir kısım gördük. Ve daha önce hiç ben görmedim böyle bir yaratık. Belki sizler görmüşsünüzdür ama böyle bir yaratığı ki Tatooine gibi bir yerde yaşayan bir yaratığı görsek bence hatırlarız. Yani görsek, okusak hatırlarız. Ben böyle bir arkadaşı daha önce gördüğümüzü, okuduğumuzu hatırlamıyorum. Yani sizler hatırlıyorum diyorsanız gelin yorumlara yazın. Yani böyle bir yaratık çıktı bir anda ortaya ve bizimkilerle kapışmaya başladı.
Rodian'ı zaten direkt harcadı. Daha sonrasında da zaten Boba Fett'in o muazzam gücüyle tık diye indirdi aşağıya yaratığımızı ve orada kafayı alıp götürdüler ki o kafanın alınması da daha sonrasında Boba Fett'e Tusken Raiders'ın yanında bir koruma sağladı diyebiliriz. Çünkü net olarak Mandalorian'da gözüktüğü bölümü, yani gözüktüğü bölümde yani baya baya Tusken Raiders gibi giyinmişti. Sırtında onların silahlarını taşıyordu. Yani Boba Fett bunca zamandır ne yapıyor dersek yani Tusken Raiders'ın yanında Tatooine'de takılmış diyeceğiz diye tahmin ediyorum. Evet efendim. Bu da son görseldi. Yani bölüm bu şekilde ilerledi efendim. Yani genel olarak ben kamerayı biraz oynatmış olabilirim. Çok oynatmamış olma ihtimalim var. Ama oynatmışımdır. Evet efendim. Devam edecek olursak yani ben bölümü genel hatlarıyla bayağı beğendim. Hoş bir bölüm. Gayet iyi bir bölüm. Yani Mandalorian'ın birinci sezondaki gibi yapmaya çalışmışlar. Yani o kadar büyük meseleler anlatmaktansa en azından giriş kısmını biraz daha ufak takılalım. Derdimizi daha net anlatalım kafasında olacak ama tabii daha açılacak çünkü Boba Fett'in yerine geçtiği kişi yani doğrudan yani bir Fortuna'yı tamam amenna o ara doldurdu ama yani Jabba'nın yerine geçiyor aslında. Yani Jabba dediğimiz insan kişi doğrudan yani galaksideki en büyük suç örgütlerinden bir tanesinin başındaki kişi. Ve burada da yani daha böyle galaksinin meselelerine odaklanacak hikayeler de anlatabilirler. Biraz daha bu sezonda Jabba'nın pardon Boba'nın hakimiyetini net olarak sağlamaya çalışacağı sezonda olabilir. Ki ben bu taraftan yana oyumu kullanırım. Biraz daha hakimiyetini sağlayacağı, biraz daha işte kendini kabul ettireceği bir sezon bekliyorum şahsen ben. Yani bence güzel başladı, gayet iyi gidiyor. Yani Jon Favreau'nun bir kez daha eline sağlık, yani düşüncelerine sağlık. Çok güzel bir şekilde yazmış. Çok güzel bir hikaye izleyeceğiz gibi geliyor. Yani Robert Rodriguez zaten aksiyon kısmında Mandalorian'dan biliyoruz kendisini ki yani muazzam işler çıkartıyor. Biz aksiyon sevenler olarak da bazı aksiyon sevenler de aksiyon kısmına da doyacaklardır. Orada da bence sıkıntı yaşanmayacaktır. Onun haricinde de yani müzikleri yine Ludwig'di galiba, yanlış hatırlamıyorsam Mandalorian'ın müziklerini yapan arkadaş yapmış yine. Ki burada yine ben Boba Fett'in kendi müziğini de çok sevdim. Böyle biraz daha ağır, biraz daha karanlık hissettiren bir tonu var. Çok hoş bence. Yani tam Boba Fett'e uyabilecek bir ton. Yani o yüzden de ben sevdim şahsen. Yani ben dizinin ilerleyen bölümlerini de merakla takip edeceğim. Biri gitti, kaldı 7'si arkadaşlar. Yani bayağı bir hızlı gidecek bu sezonumuz. İnşallah bölümler biraz daha uzun olur. Bu bölüm 37 dakika civarında bir şeydi. Yani 1 saat olsa hiçbirimiz tahminimce hayır demeyiz.
Yani oturur karşısına izleriz. Çünkü gayet iyi bir iş çıkartmışlar. Yani eleştireceğim dediğim birkaç yer bile yani yok orada şu vardı, burada bu vardı, şurada şunu unutmuşlar diyebileceğimiz yerler. Onun haricinde bence gayet iyi iş çıkartmışlar. Sizler neler düşünüyorsunuz dizi hakkında? Beklediğimize değdi mi, değmedi mi? Bu dizi nasıl gider? Devam edecek misiniz, etmeyecek misiniz? Yazın yorumlara arkadaşlar. Sizlerle de muhabbetimizi devam ettirelim. Evet efendim, benden şimdilik bu kadar. Eğer kanaldaki videoları beğeniyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Beğenmiyorsanız da canınız sağ olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.